Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hürriyet nokta com nokta tr'ye göz atalım. Çalışan emekliye verilecek ikramiye tarihi belli oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, çalışan emeklilerimizin beş bin Türk Lirası tutarındaki ödemeleri yirmi dokuz Aralık Cuma günü banka hesaplarına yatırılacaktır dedi.
Gündem. Net gündem.
Her havada moda, bu havada diye eğer sana.
Diyez Damat sunar.
Hava durumu.
Meteorolojiden aldığımız son bilgilere göre ülkede yağışsız günler sürüyor. Lodos'ta sıcaklık ortalamanın üzerinde. Yarın İstanbul sisli on iki, Ankara puslu on iki, İzmir ve Bursa sisli on sekiz, Antalya az bulutlu yirmi iki derece.
Her havada moda, bu havada diye eğer sana.
Diyez Damat sundu.
Sizin parkeniz mekanınıza nefes aldırıyor mu? A G T Parke spor haberlerini sunar.
iki bin yirmi üçün son derbisi için nefesler tutuldu. Süper Lig şampiyonu Galatasaray'la Türkiye Kupası'nı kazanan Fenerbahçe yarın Turkcell Süper Kupa maçı için sahaya çıkacak. Suudi Arabistan'ın ev sahipliği yapacağı dev derbi yirmi kırk beşte başlayacak. Beşiktaş teknik direktör arayışında sorunları aşmaya çalışıyor. Mevcut kadroda on üç oyuncu kaldığını belirten futbol takımları genel koordinatörü Samet Aybaba, Sergen Yalçın'la henüz görüşmediklerini açıkladı. Volkan Demirel, Hatayspor'daki göreve devam ettiğini açıkladı. N T V'de yayınlanan Empati programına konuk olan Demirel, bana güvenen insanları yarı yolda bırakamazdım. Benim de bir yanım her zaman Hataylı dedi.
Sizin parkeniz mekanınıza nefes aldırıyor mu? A G T Parke spor haberlerini sundu.
A G T Pop, Pop, Kral Pop.
Bu programda ürün yerleştirme bulunmaktadır.
Tamam kabul benim hatamdı. Hayat büyük büyük kumardı. Umudu hoş, hayali tatlı. Seninle bir ihtimalim vardı.
Sorun değil yine aşardım. Sen iste ben susuz yaşardım. Yolun sonu yakındı oysa, yol ortasında yalnız kaldım. Zarar ziyan cebimde dursun, yaşattığın tecrübem olsun. Hayat bana büyük oyunsun, büyük oyun.
Dik durdum devrilmedim, nefsime yenilmedim. Herkese kucak açtım da ben bir gün sevilmedim. Parayla dost olmadım, yalandan yar olmadım. Kendi suyumdan içtim de akarken doldurmadım. Şimdi boş kalbim, boş ellerim bomboş. Verdiğim sözde durdum, girdiğim kalpte vurdum. Herkes doğrudur umdum, ne umdum bak ne buldum. Dik durdum devrilmedim, nefsime yenilmedim. Herkese kucak açtım da ben niye sevilmedim? Şimdi boş kalbim, boş ellerim bomboş. Şimdi bu kalbim boş, ellerim bomboş.
Tamam kabul benim hatamdı. Hayat büyük büyük kumardı. Umudu hoş, hayali tatlı. Seninle bir ihtimalim vardı.
Sorun değil yine aşardım. Sen iste ben susuz yaşardım. Yolun sonu yakındı oysa, yol ortasında yalnız kaldım. Zarar ziyan cebimde dursun, yaşattığım tecrübem olsun. Hayat bana büyük oyunsun, büyük oyunsun. Dik durdum devrilmedim, nefsime yenilmedim. Herkese kucak açtım da ben bir gün sevilmedim. Parayla dost olmadım, yalandan yar olmadım. Kendi suyumdan içtim de akarken doldurmadım. Şimdi boş kalbim, boş ellerim bomboş. Verdiğim sözde durdum, girdiğim kalpte vurdum. Herkes doğrudur umdum, ne umdum bak ne buldum. Dik durdum devrilmedim, nefsime yenilmedim. Herkese kucak açtım da ben niye sevilmedim? Şimdi boş kalbim, boş ellerim bomboş. Şimdi bu kalbim boş, ellerim bomboş.
Dik durdum devrilmedim, nefsime yenilmedim. Herkese kucak açtım da ben niye sevilmedim?
Parayla dost olmadım, yalandan yar olmadım. Kendi suyumdan içtim de akarken doldurmadım. Şimdi boş kalbim, boş ellerim bomboş. Verdiğim sözde durdum, girdiğim kalpte vurdum. Herkes doğrudur umdum, ne umdum bak ne buldum. Dik durdum devrilmedim, nefsime yenilmedim. Herkese kucak açtım da ben niye sevilmedim? Şimdi boş kalbim, boş ellerim bomboş. Şimdi bu kalbim boş, ellerim bomboş.
Pop, Kral Pop.
Hadi gel düşsek dillere, gelsek
Gözlere. Beni kendine çeksen kendime getirip sallayıp geçmişe hiç kaygıya gerek yok. Sar beni rahatla, balık gibi uçalım hayale dadanıp gönlümü kandırıp ah, ah. Ama bana ne kime ne, ben saracağım seni yine de.
Yakışıklı hani sen gülüyorsun ya inceden, çok güzel bir tatlı telaş sen geliyorum deyince. Yakışıklı yeniden yak bizi hiç düşünmeden, çok gerekli sıcaklığın tatlı tatlı koynuma gel. Hadi gel düşsek dillere, gelsek gözlere, beni kendine çeksen kendime getirip sallayıp geçmişi.
Hiç kaygıya gerek yok, sar beni rahatla. Balık gibi uçalım hayale dadanıp gönlümü kandırıp ah, ah. Ama bana ne kime ne, ben saracağım seni yine de. Yakışıklı hani sen gülüyorsun ya inceden, çok güzel bir tatlı telaş sen geliyorum deyince. Yakışıklı yeniden yak bizi hiç düşünmeden, çok gerekli sıcaklığın tatlı tatlı koynuma gel.
yirmi sekiz Aralık dinleyiciler. Aa, yeni yıl gelmek üzere, lanet olsun, yapmanız gereken o kadar çok şey var ki değil mi? Takmayın kafanızda, iki bin yirmi dörtte yaparsınız. Ama bu defa yapın. Yani ben beş senedir her yılbaşı yeni yılda yapacağım dediğim şeyleri hala yapmadım. Yazıyorum, yazıyorum, yapmıyorum. Yazıyorum, yazıyorum, yapmıyorum. Bir, ya son evliliğimi yaptıktan sonra bir tembellik çöktü üstüme ya. Makinaları hiç tam güç çalıştırmadım. Yani işimde yarım güçle nasıl başarılı, başarılı olduğumu sorabilirsiniz. Çok yetenekliyim. Gözlerim kapalıyken iki kişi beni tokatlar vaziyette beş gün aç kalmış ve her tarafım güneş yanıklarıyla doluyken popomla sunabilirim bu programı. Yapabiliyorum. Benim için kolay.
Evet ama mesela müdürüme sorsanız nefret eder mikrofona çıkmaktan. Benden çok daha zeki, çok daha başarılı ama her konuda yetenek çok önemli. Değil mi? Yeni yılda genç ve güzel kadınlarla randevu, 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 randevu. Yeni yılda genç ve güzel bayanlarla randevu... Allah çarptı. Bildiğin çarpıldım. Karımın dilekleri tuttu. Eğer yeni yılda genç kadınlarla randevulaşmaktan bahsedilse çarpılırsın inşallah diye beddua etmiş, belli ki oldu. Yeni yılda genç güzel kadınlarla randevulaşmak, randevulaşmak. Şimdi um, canlı yayında size menajerimin numarasını vereceğim. Aa, ben um, otuz beş yaş sınırını çizdim. Um, karımla her şey yolunda gidiyor ama otuz beş yaşından daha, yani bilmiyorum, daha doğrusu seksen beşliden daha büyük biriyle evlenmeyeceğim. Hı hı. Çok yaşlandığımda seksen beşli biri seksen iki yaşında olabilir. Ama ben de doksan yedi yaşında olacağım. Çok mesele edeceğimi zannetmiyorum. Kadını görebilirsem bile büyük bir şans olur benim için. Ya ben um, yani gerçekten elli kilo sınırında kadınları seviyorum. Çünkü bir asansöre bindiğimizde aramızdan birinin dengeyi sağlaması gerekiyor. Yani mesela bu asansör sadece iki yüz kırk kilo taşır. E ufaklık sen ve ben gidiyoruz. Evet. Bayce, madem bu kadar flört etmeye, kadınlara meraklısın, neden evlendin ki? Aslında ruhsal olarak ihtiyacım yoktu ama abuk sabuk erkek kazaları geçirmeye başlamıştım ve hayatım gittikçe iğrençleşiyordu. Bilirsin işte ne bileyim gece yatağa yatıp uyuyordum, kuru fasulye ocakta kaynıyor. Ne bileyim bulaşıkları yıkadığım aynı süngerle popomu da yıkamaya başlamıştım. Erkek alışkanlıkları işte, bir pislik geliyor yani o... Evet. Ee, ben, mesela kız arkadaşlarım bende kaldığı zaman sabah kalktıklarında duş alıyorlardı. Bana diyorlar ki Bayce bir havlu falan var mı? Ee, havlu yok ama istersen bulaşıkları yıkadığım bez var. Kuru gibi. Bir yazı okudum, yeni bir şey bu. Kadınların büyük bölümü vücutlarından şikayetçiymiş. Çok saçma hanımlar. Sizin şikayet ettiğiniz birçok şeye biz bayılıyoruz. Evet ama gerçek bu. Ay çünkü bu özgüvensizlikler yüzünden illa her zaman karanlık olması gerekiyor ortam. Lütfen ışıkları kapat. Bir mum yaksak yo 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 bütün ışıkları. E, televizyon açık kalsa yo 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 hiçbir ışık kaynağı olmayacak. E, hiç olmazsa çekmeceden bir tane fosforlu kalem çıkarıp yüzüne bir çizik atmama izin ver. Anlatabiliyor muyum? Yani ben zifiri karanlık. O odada her şey meydana geliyor olabilir. Ya ben gerçekten karanlıktan çok fazla hoşlanmıyorum ya. Bu iki bin on ikide Maya efsanesi gerçekleşseydi her şey karanlığa gömülecekti ya. Aman tanrım. Evet.
Aa, popoma bir şey değdi. Bir kibrit yaksak en azından. Ben um, bazı dinleyicilerim hiç yaşı büyük bir kadınla flört ettin mi diye soruyorlar. Ben e, evet dedim ya, eşitlik adına e, çok istemediğim ilişkiye girdim. O açıdan e, tek problem yani kendinizden yaşlı kadınlarla çıkarken hep belli, hep sürekli belli bir saygı seviyesinde kalmanız gerekiyor. Hiç gevşeyemiyorsunuz. Mesela erkek arkadaşlarınızla tanıştırıyorsunuz. İşte bu Memo, bu Cücü, bu da kız arkadaşım Mübeccel Hanım. Pekala millet, bundan güzel günlerim, bundan güzel programlarım da oldu ama şimdi bunları düşünmenin zamanı değil. Her an dünyaya bir asteroid çarpabilir. Bana hakaret ederken ölmek istemezsiniz değil mi? Ha? Bay J Kral Pop Radyo'da lütfen herkes buna uygun şekilde hareket etsin rica ediyorum.
Ağlama, aman aşkım bir daha beni yollama. Yaban ellere beni ağlama. Aman aşkım bir daha beni yollama. Yaban ellere beni hele bir dans et, bayram etsin gözlerim. Sana pek bir hayran, yok öyle olmasın, durun az etsin. Beklerim, olur mu? Samanlık seyran, paralama gönlümü şeytana uyma. Yazık etme ne olur, bakma kimseye de kalbimi katık etme ne olur. Kusuruma bakma da oldu mu şimdi, bir karar ver ne olur. E bir de çalsam pam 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 pam, vanilya gibi aşk olur. Paralama gönlümü şeytana uyma, yazık etme ne olur. Bakma kimseye de kalbimi katık etme ne olur. Kusuruma bakma da oldu mu şimdi, bir karar ver ne olur. E bir de çalsam pam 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 pam, vanilya gibi aşk olur. Hele bir dans et, bayram etsin gözlerim. Sana pek bir hayran, yok öyle olmasın, durun az etsin. Beklerim, olur mu? Samanlık seyran, paralama gönlümü şeytana uyma. Yazık etme ne olur, bakma kimseye de kalbimi katık etme ne olur. Kusuruma bakma da oldu mu şimdi, bir karar ver ne olur. E bir de çalsam pam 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 pam, vanilya gibi aşk olur. Paralama gönlümü şeytana uyma, yazık etme ne olur. Bakma kimseye de kalbimi katık etme ne olur. Kusuruma bakma da oldu mu şimdi, bir karar ver ne olur. E bir de çalsam pam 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 pam, vanilya Gibi aşk olur. Paralama gönlümü şeytana uyma. Bakma kimseye de kalbimi. Kusuruma bakma da oldu bir şey mi? Bir karar ver ne olur. E bir de çalsam pam pam pam. Vanilya gibi aşk olur.
Regal'in sunduğu Bay J Show devam edecek.
Yeni yıl heyecanı Koçak'sa başka. Pırlantalarda yüzde elliye, altın ürünlerde ise yüzde yirmiye varan indirim Koçak'ta sizleri bekliyor. Koçak.
Pop Kral Pop. Yeni neslin tercihi işte Ergül Mobilya.
Baymak tam yoğuşmalı kombiler tam yedi yıl garantili. Detaylı bilgi baymak nokta com nokta tr'de.
İşimiz sizi anlamak.